Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, Venedik'te İtalya Başbakanı Matteo Renzi'nin konuğu oldu. İki liderin gündem maddeleri arasında mülteci krizine ilişkin Brüksel'deki Avrupa Birliği-Türkiye zirvesi ilk sırada yer aldı. İkilinin düzenlediği ortak basın toplantısında İtalyan Başbakan, Türkiye'deki basın özgürlüğüne yönelik endişelerinin altını çizerken Hollande ise terörle mücadeleye değindi.
Siamo molto felici di poter
Matteo Renzi, "Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkileri açısından yeni bir sayfanın açılmış olmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak aynı zamanda şunu net bir dille ifade etmek gerekiyor. Basın özgürlüğü, İnsan Hakları Sözleşmesi'nin anavatanı Fransa ile birlikte hem İtalya hem de Avrupa Birliği'nin temel değerlerine inançla bağlı olan herkes için önemli bir değerdir" diye konuştu.
che credono nei valori costitutivi dell'Unione Europea.
Lutter contre
Fransa Cumhurbaşkanı ise terörizmle mücadele Avrupa çapında karar almayı gerektiriyor. Alınan kararlar şimdi hayata geçirilmeli. Her ülke kendi payına düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Terörle bağlantılı istihbarat paylaşımı yapılması şarttır, dedi.
Les fichiers doivent être connectés.
Toplantılarda ayrıca iki ülkenin Ulaştırma Bakanları Lyon-Torino arasındaki hızlı tren hattının yapımı ile ilgili yeni bir anlaşmaya da imza attı. Çok sayıda bakanın katıldığı zirvede 13 Kasım Paris saldırılarında hayatını kaybeden İtalyan öğrenci Valeria Solesin de unutulmadı.